Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O B S Studio ayarları nasıl olmalı, tamamen hepsini göstereceğim şimdi sizlere. Öncelikle buradan ekle kısmından ekran yakalamayı seçin arkadaşlar. Sonra ekran yakalamadıktan sonra burada kendi ekranınızı seçin, tamam deyin arkadaşlar. Ardından tekrar ekle deyip buradan ses giriş yakala ya da ondan önce video yakalama aygıtı deyin. Sonra buradan e, U S B kamera, hangi kameranızsa onu seçin. Sonra e, çözünürlük F P S özel. Sonra bu seçeneklerin en yükseğini seçin arkadaşlar. Çözünürlük bende en yüksek bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, yani bin seksen p olarak. Burada da en yüksek F P S diyelim arkadaşlar. Video formatı herhangi diyelim. Ee, renk uzayı varsayılan, renk aralığı varsayılan, ara belleği otomatik algılasın. Dikey çevir, ee, bu olmasın arkadaşlar, kapalı kalsın. Kameradan yönelim ekle, mevcutsa onu da seçelim. Ve ardından arkadaşlar bu webcam'in filtrelerine girelim. Burada renk düzeltme ve ke-, keskinleştirme ayarlarını seç, e, ekleyin şuradan. Ve onun ardından ben burada, e, keskinleştirme kullanmadım fakat siz kullanabilirsiniz. Mesela böyle, e, bulanıklaştırma olmadan, yani pikseller gözükmeden kendinize gö-, ö-, özel keskinleştirme kullanabilirsiniz. Ben gamayı, e, onda kullanıyorum. Karşıtlığı onda, parlaklık onda, yani sıfır virgül sıfır sıfır onda. Yani buraları kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Mesela şöyle düşürüp azaltarak falan kendinize en uygun olanı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle buldum. Parlaklığı yüksek olsun istedim. Ee, siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, ayarlara gelelim arkadaşlar. Şimdi buradan çıkış diyelim arkadaşlar. Çıkışı da gelişmiş seçeneğini seçelim. Ve buradan oran kontrolü C B R olsun arkadaşlar. on iki bin olsun burası da. Anahtar kare aralığı otomatik sıfır olsun. Ee, tamam, bu ikisi aynıymış. Ben farklıdır diye düşündüm. Şimdi ön tanımlı en yavaş en iyi kalite. Benim bilgisayarım iyi olduğu için, e, en iyi kaliteyi seçiyorum. Siz buradan daha yavaşı veya yavaşı seçebilirsiniz. Veya kö-, orta derecesi, orta kaliteyi seçebilirsiniz. Ama benim tavsiyem ortadan daha düşüklerini almayın gerçekten, çünkü kötü kalite oluyor. E, ayar yüksek kalite olsun arkadaşlar. E, ismi nedir? Ultra düşük geç-, gecikme ile düşük gecikme arasında ne var, e, diye sorursanız, e, mesela yayın yaparken benim yayınlarım bir dört beş saniye geriden geliyor arkadaşlar, yüksek kalite olduğu için. Ama siz buradan ultra düşük gecikme derseniz kalitenizin, e, kalitenizin şeyi düşer. Pardon, söyleyemedim. Kaliteniz düşer ama yayın gerçekten düşük gecikme olur. Mesela, e, benimki beş altı saniye. Bu bir de internetle de alakası var arkadaşlar. Bu, e, nasıl desem üç iki saniyelere düşer benim için gecikme. E, çok seferli mod tek seferde olsun arkadaşlar. Zaten iki seferde falan olduğunda da çok bir şey değiştirmiyor. Profil high olsun. E, ileri bakma açık, psikogörsel ayarlama açık. Fakat benim yaptığım bu ayarlar arkadaşlar tamamen Nvidia er-, ekran kartları için geçerli. Siz bunu, e, işlemci olarak yapmak isterseniz X iki yüz altmış dörttü sanırım. İki, X iki yüz altmış dört ayarlarını yapın. Ama, e, burası tamamen farklı olabilir. Benim yaptık, yaptığım ayarlar Nvidia'nın kendi önermiş olduğu ayarlar arkadaşlar. Nvidia'nın en güzel gördüğü ayarlar bunlar. İleri bakmak açık, psikogörsel ayarlama açık, maksimum B kareleri dört olsun arkadaşlar. Ve onun dışında kayıta geldiğimizde video kayıt biçimi kesinlikle M K V olsun arkadaşlar. Bunu M P dört olarak yapmayın. Çünkü, e, sonuçta belli olmuyor. Herhangi bir durumunuzda elektrik gittiği zaman, e, videonuz kaydetmeden direkt gider arkadaşlar. Belki çok güzel vuruşunuz vardı. Belki sizi sizin için çok önemli bir videoydu. Yani çok önemli yerleri kaydettiniz. Sizin için önemli bir şey, yani önemli bir video, e, elektrik kesintisi sırasında gidebilir. O yüzden M K V yaptığınızda M K V, e, bir tık daha çok işlemci tüketiyor diyebiliriz. E, çünkü siz videoyu çekerken otomatikmen sizin kaydettiğiniz bölmeye, yani benim, e, Bayram Reis'in masa üstünde yayıncılık yakalamalar bölümünde kendi kendine kaydetmeye başlıyor zaten. Fakat siz videoyu sonlandırana kadar video kullanılabilir hale gelmiyor. Yani kayıt gözüküyor, kaydolduğu gözüküyor ama açılmıyor arkadaşlar. Siz videoyu sonlandırana kadar veya elektrik kesintisi yaşayana kadar o orada duruyor. İkisinden birisi olduğu zaman kayıt olmuş oluyor. Nereye kadar çektiyseniz arkadaşlar. O yüzden bunu kesinlikle M K V yapın. Siz zaten, e, video editleme programında ben mesela CapCut kullanıyorum. E, yanlış yazdım. CapCut diyelim arkadaşlar. Burada hemen yeni bir proje oluştur diyelim. Library'den bir tane bir tane bir şey ekleyelim arkadaşlar. Export dediğimizde zaten videonun kalitesini dört K, e, bitrate'ini yani hızını Buradan higher yapıyoruz. Yüksek yani. H iki yüz altmış dört Nvidia'nın kendi önermiş olduğu şey. Format M P dört olarak yaptığınızda istediğiniz her yere yayınlayabiliyorsunuz zaten. Siz, eee, kalite düşüşü, düşüşü falan da yaşamıyorsunuz. O yüzden kesinlikle M K V ile seçmeniz lazım. Elektriğim gitmez demeyin, gidebilir arkadaşlar. Eee, video kodlayıcı H iki yüz altmış dört olsun Nvidia ekran kartınız var ise. Ses kodlayıcı bu olsun. Sanırım bir şey değiştirmedim orada. Ses parçası birinci zaten. Çıkışı yeniden boyutlandır. Heh. Arkadaşlar şurayı geçmeden önce videoya gelin arkadaşlar. Burayı temel tuval çözünürlüğü ve çıkış boyutlandırılmış çözünürlüğü aynı yapın. Ee, aynı derken şuradakiyle aynı yapın arkadaşlar. Şu önerilenle seçin. Aynı şekilde burayı da aynı yapın arkadaşlar. Yani burada orası nasılsa burayı da aynı yapın. Çözünürlükler eşleşiyor. Ölç, ölç küçült, ölçüyü küçültmeye gerek yok arkadaşlar. Neden öyle dedi? Çıkış boyutlan, yani videoyu çekerken böyle çekiyor. Çıkış olarak yani video bittiğinde nasıl çözünürlük olmasını istiyorsunuz? Gene aynıysa bir işlem yapmaya gerek olmadığı için bu seçenek kapalı olacak. Ortak F P S değerini seçin arkadaşlar. Buradan da altmış F P S'i seçin. Sonra çıkıştan kayıta tekrar gelelim. Burayı tekrar aynısını yapalım. Zaten bu seçeneği kapatın. Gerek yok çünkü. Bunlara da gerek yok. Oran kontrolü gene C B R on iki bin kilobayt. Anahtar kare aralığı sıfır otomatik sıfır seçin arkadaşlar. Ee, ön tanımlı P yedi en yavaş kalite. Arkadaşlar siz buradan dediğim gibi az önceki gibi, e, videonuz pardon bilgisayarınızın kalitesine göre seçebilirsiniz. Ee, yavaş ve daha yavaş kalitelerde mesela çok yüksek oyunlarda mesela G T A beş gibi oyunlarda, e, daha yavaş ve yavaş seçeneğini seçebilirsiniz. Benim, e, RAM'im otuz iki gigabayt olduğu için arkadaşlar bu videoda bahsettiğim bütün ayarlar, e, en az sekiz gigabayt RAM'inizi tüketebilir. O yüzden mesela, e, on altı gigabayt bilgisayarınız varsa bu ayarları bir tık daha düşürtebilirsiniz arkadaşlar. E, onun dışında eğer on altıdan yüksekse benim tavsiyem, e, RAM'inizi iki tane kullanmanız. Mesela diyelim otuz iki gigabayt RAM'iniz varsa aynı benimki gibi ot-, otuz iki tek almak yerine on altı on altı alırsanız daha iyi olur. Çünkü dual channel dediğimiz çift kanal anlamına geliyor. Yani bir işlem yaptığınız zaman mesela G T A oynarken ve arka planda video çekerken bunun sekizini G T A kullanıyor. Yani sekiz gigabayt G T A için ayrılıyor.
Diğer sekiz gigabayt ise, e, ek ismi nedir? Video kaydı alan uygulamanıza yönlendiriliyor. Yani, e, bir tane iş, bir tane RAM'iniz olursa iki işlemi birden yapmak zorunda kalıyor. İkisinin gücünde olmasına rağmen. Ama bu sefer iki tane alırsanız ikisinin içinde ayrı bir RAM olduğu için bir tık daha iyi performans alırsınız arkadaşlar. En azından ısınma sorunu vesaire gibi şeyler de yaşamazsınız. Yani benim tavsiyem iki tane RAM almanız. Kaç gigabayt RAM kullanacaksanız. Bölü iki cinsinden iki tane alın yani. Ve aynı zamanda ekran kartım üç bin altmış Ti olduğu için ben bunu en yüksekte seçiyorum. Ayar yüksek kalite. Yüksek kaliteyi seçin arkadaşlar. Bu çok, e, nasıl desem, çok yüksek bir bilgisayar gerektirmeyen bir ayar. Ama eğer gerçekten kasıyorsa düşük gecikmeye alabilirsiniz. Çok seferli mod tek seferde olsun arkadaşlar. Bunlar yüksek bilgisayar ayarları. Siz bunları, e, değiştirerek de mesela bit hızı internetinizin çok iyi olması lazım arkadaşlar. E, burası sanırım saniyede on iki megabayt yükleyen internetlerde. Arkadaşlar şöyle yeni gizli sekme açalım. E, speed test diyelim arkadaşlar. Speed zaten çıktı. Arkadaşlar şimdi şurada, e, benim şeylerim var, bilgilerim var. Ben buraları kapattım arkadaşlar. Şimdi siz buraya go dediğiniz zaman buradan, e, konumunuzu bilmeyi de açık bir açık yapın. Bakın burada, e, şu an benim normalinkine göre düşük arkadaşlar. Genelde yüzlerde falan oluyor. E, şimdi bir upload hızına geçtiğinde ona göre bir ayar yapacağız. Bekliyorum. Bekliyorum. Heh, şimdi upload hızına geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benimki on ikiyi geçiyor arkadaşlar. on ikiden bir tık yüksek olması bile yeterli arkadaşlar. on iki bin yapabilirsiniz onu. Şimdi, e, burası bittikten sonra bir bakalım arkadaşlar tekrardan. Tamam. Ben yeni sekme açalım arkadaşlar. Buraya, e, YouTube, ben genelde YouTube'a video attığım için, e, YouTube ne diyecektik? Video bitrate, e, sanırım şurada olması lazım. Bitrate diyelim. Heh. E, bin seksen p'de altmış F P S arkadaşlar. O yüzden on iki M P S'yi seçiyorum. on iki M P S'de internet hızınıza göre seçin arkadaşlar, yani kısacası. Buradan, e, C P U sıfır, maksimum B kareleri dört. Dediğim gibi burası Nvidia'ya özel ayarlar arkadaşlar. Eğer sizin ekran kartınız değil de işlemciniz daha güçlüyse buradan işlemcinizden güç alın arkadaşlar. Şimdi sese gelelim. Seste yüz doksan iki arkadaşlar. Burası ses bit hızı.
Onun dışında başka gelişmiş ayarlardan işlem önceliği yüksek deyin arkadaşlar. Bilgisayarınız kötüyse normalin üstünde ya da normal deyin. Ama onun altına almayın. Ben tavsiye etmem arkadaşlar. Onun dışında e, işleyici OpenGL olması lazım. OpenGL seçeneği sizde yok ise hemen size göstereceğim arkadaşlar. Buradan e, değiştirdiğim bir şey var mı hatırlamıyorum. O yüzden şuraları da göstereyim size. Sonra e, şöyle bir ana menüye gelelim. O B S Studio'nun altında özelliklere gelin arkadaşlar. Ve şurası sizde olmayacak arkadaşlar. Exe'den sonra bir şey olmayacak. Siz buraya Allow OpenGL seçeneğini, e, pardon, OpenGL komutunu gireceksiniz buraya. Ve burada tamam uygula deyip tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra tekrar O B S'yi kapatıp açtığınızda O B S'yi kapatıp açtığınızda şurada direkt on bir yerine OpenGL'i seçin arkadaşlar. Onun dışında başka yapmamız gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Şurayı yanlışlıkla oynadım sanki, ondu burası. Arkadaşlar, e, göstermeyi unuttuğum bir şey daha vardı. Öncelikle e, benim O B S Studio'mun olduğu yere gelelim. Bunun e, kısa yolunu oluşturun. Bu zaten bende kısa yol. Onun ana yolunu isterseniz başka bir yere ekleyin. İsterseniz de aynı dosyada kalsın. Kısa yolundan özellikler deyin. Sonra gelişmiş deyin. Buradan her zaman yönetici olarak çalıştırsın deyin arkadaşlar. Hep çalıştırdığınızda buradan çalıştırın. Çalıştırırken şöyle bir uyarı gelecek size. Tabi sizde gözükmüyor olabilir ekran, yönetici olarak çalıştırma ekranı. Ee, ondan sonra bir de şu arama kısmına grafik ayarları deyin arkadaşlar. Grafik ayarlarından göz at deyin. Sizin şeyiniz neredeyse, O B S, O B S Studio'nuz neredeyse ekleyin arkadaşlar. Orası bende olduğu için zaten eklememe gerek yok. O B S Studio'muz nerede arkadaşlar? O B S Studio'muz burada. Seçenekler deyip güç tasarrufu deyip e, bu seçenek açık değildir büyük ihtimalle ama yine de siz kapatın arkadaşlar. Sonra kaydet deyin arkadaşlar. Ve ayrıca mesela yüksek performans almak istediğiniz oyunları da burada göz at deyip ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında anlatacak bir şeyim kalmadı. Ee, asıl videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, onun dışında başka yapacağınız bir şey yok arkadaşlar. Bu kısa yollardan da kendinize göre seçebilirsiniz. Tamam, sonra burayı uygula deyip tamam diyelim arkadaşlar. Onun dışında mikrofon ayarları kaldı. Mikrofon ayarlarını da bir başka video çekip onu atacağım arkadaşlar. O B S Studio'da mikrofon ayarları nasıl yapılır, cızırtıların falan önüne nasıl geçilir onları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle mikrofonumuzu şöyle ekle kısmından ses giriş yakalayıcısını ekliyoruz arkadaşlar. Sonra buradan Ee, özellikler diyelim. Burada kendi mikrofonunuz, kendi mikrofonunuzu seçin arkadaşlar. Ardından buradan filtrelere gelin. Filtrelerden gürültü bastırma, e, iyi kalite daha fazla C P U kullanımını seçin arkadaşlar. Bu seçenek çok önemli. Ee, siz bunu da seçebilirsiniz. Eğer bilgisayarınız, e, güçlü bir bilgisayarsa bu seçeneği seçin. Ee, bu ne işe yarıyor diye soracaksanız, mesela ben <clears throat> konuşmadığım bir zamanda, konuşurken tabii bunu engelleyemez benim sesimi alması için. Ee, konuşmadığım bir zamanda mesela ben şu an bir susacağım. Klavyeden, hatta ilk önce susmadan bir klavyeye basayım arkadaşlar. Klavyede s-, ses geliyordur büyük ihtimalle. Mouse'a basayım. Şöyle mouse'a basalım. Mouse'un sesi belki gelmiyor olabilir, çok kısık bir ses. Ama geliyor da olabilir. Mikrofonda çok yüksek ses geliyor çünkü. Ee, öyle ayarladım. Sesim net gelsin diye. Ve ardından <clears throat> şimdi de susacağım. Sustuktan sonra sesin nasıl geldiğine bakın arkadaşlar. Ses gelmedi fark ettiyseniz. Şimdi eşik bitişi diye bir şey var arkadaşlar. Ee, bunu kırk sekiz desibel yapın. Eşik başlangıcında kırk desibel yapın. Ee, bu sizin mikrofonunuzun kalitesine göre değişebilir. Ee, bu genelde kaliteli mikrofonların, e, şeyi ayarı arkadaşlar. Atak süresini yir-, yüz M S, yüz M S ve bunu da iki yüz M S yapın. Bunları yüz M S'ten aşağı indirirseniz, e, bazen sesi tam olarak al, şey yapamayabilir, algılayamayabilir. Mesela ben, e, ne demişimdir? Şöyle birbirlerine benzeyen iç içe cümle var mı diye düşünüyorum. Neyse işte anladınız arkadaşlar. Mesela bir iki harf size gelmeyebilir. Siz başka bir şey anlayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunu yüz, bunu yüz yapın. Bunu da iki yüz yapın arkadaşlar. Buraları siz oynayarak da değiştirebilirsiniz. Yani kendinizin şuradaki cızırtıların gittiğini fark ettiğiniz zaman, e, anlayın ki en iyi ayarı yapmışsınızdır. Şimdi ben bir susacağım. Buradaki bir cızırtı var mı? Yani böyle kendi kendine hareket edecek mi diye bakalım arkadaşlar. Fark ettiyseniz hiçbir şey oynamıyordu arkadaşlar. Çünkü, e, ayarları düzgün yaptığınızda ne cızırtı gelir ne kendi kendine siz susarken bir ses gelir. Ayrıca şurada kazança gelin arkadaşlar. Kazancı ben altı virgül altı desibel yaptım. Siz bunu art-, arttırabilirsiniz. Ee, bu kazanç dediğimiz olay ne? Şimdi ben bu kazancı en düşüğe bir alayım arkadaşlar. Bakın şimdi ben ne kadar bağırırsam edeyim gene benim sesimi duymuyorsunuz. Şimdi büyük ihtimalle beni duymadınız. O yüzden ben tekrardan bir söyleyeyim arkadaşlar. Ben ne kadar bağırırsam bağırayım benim sesimi duymadınız büyük ihtimalle az önce. Bu kazanç da ona işe yarıyor arkadaşlar. Mesela mikrofonunuzdan çok mu ses geliyor? Bunu aşağı indirirsiniz. Ee, ortalama sesi yapar. Yukarı alırsanız az ses geliyorsa, yani çok da bağırmıyorsanız siz, yükseltirsiniz arkadaşlar. Kendi kendine sesi yükseltir, yani çıkış sesini. Buradan e, bırakma süresini altmış M S, eşiği de altı virgül altı e, desibel yaptım ben. Siz bunlarla oynayabilirsiniz ama bırakma süresini kırk ila altmış yapın. Öyle tavsiye ediyorum. Başka burada yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Ve <clears throat> şöyle bir hata olabilir arkadaşlar. Ben bunu daha önce fark etmedim. Benim mesela yazılım videolarımda ilk üç videoda büyük ihtimalle sesim böyle kötü geliyordu. Şimdi bir e, Mic Aux diye bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Ben bunun sesini kapattım çünkü sesini açtığım zaman benim sesim ikiye katlanıyor arkadaşlar. E, çünkü hem burada mikrofon var hem burada mikrofon var. O yüzden sesim çok kötü geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu kapattığım zaman fark ettiyseniz e, sesim daha da iyi gelmeye başlıyor. Ve ayrıyeten siz böyle bir şey yapabilirsiniz. Videoda değilken özellikler deyin arkadaşlar. Pardon. Gelişmiş özellikler deyin arkadaşlar. Buradan da mikrofon, ekran kapalı değil, ekran ve çıkış yapın arkadaşlar. Şu an benim sesim hem bana geliyor hem size geliyor. Yani size iki kere gelmiş oluyor. Sesim kötü geliyor olabilir. Burada benim kendi sesim geldiği için hani ee, bir saniye. Mikrofon, ee, fare sesi de geliyormuş, onu fark ettim. Burayı kendinize göre araya ayarlayabilirsiniz. Kendi sesiniz geliyorken ben şu kendi sesimi kapatayım. Ee, başka ne var arkadaşlar? Ayarlara bakalım. Burada yapmamız gereken yapmamız gereken ses. Ha, sesin ayarlarını şu an ben yapamıyorum. Buradaki kırk sekiz olacak. Buradaki de yüz doksan iki olacak arkadaşlar. Eğer başka bir mikrofonlarınız varsa onları da yüz doksan iki yapın. Benim tavsiyem odur arkadaşlar. Sesiniz net gitsin çünkü. Onun dışında yapmamız gereken bir şey yok. Arkadaşlar özür dilerim. Gene eklemeyi, eklemeyi unuttuğum bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi burada webcam, e, bazı webcamlerde mikrofon olabiliyor. O yüzden e, ses karıştırıcı bölümünden aşağı kaydırın. Webcam'inizi bulun. Webcam'inizde eğer şu an mikrofondaki gibi ses dalgaları oluyorsa bunu kapatın arkadaşlar. Bende olmadığı için e, açık kalsa da gerek yok ama kapatayım yine de. E, hangisinin ses kalitesi daha yüksek onu açın. Diğerini kapatın. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.